Hasta kardeşlerimizi ziyaret edin. Efendim bizden de selam söyleyin. Eğer e, bu vaazdan sonra ziyaret edecekseniz efendim bize de dua etsinler. E, e, duasını da elde etmeye çalışın. Gönlünde hoş etmeye çalışın. Efendim çiçek midir artık bir başka hediye midir? Hediye götürürsünüz. Efendim e, çeşitli yönlerden gönlünü hoş edip sevindirirsiniz. E, sevindirilen hasta efendim maneviyatı düzelen insan daha çabuk iyi olur. Efendim o, o tarafı da var. Yani ilaç gibi tesir eder hastaya sizin ziyaretiniz. Onun için ziyaretleri, ziyaretlerin her çeşidini bir dini vazife, kardeşlik vazifesi, tasavvuf vazifesi olarak efendim ihmal etmeyip yapın. Başka niyet, art niyet, kötü niyet, efendim dünyevi düşünceler veya kızgınlıklar, hınçlar, efendim çeşitli hesaplar, e, bunların hepsi boştur. Bir tek hesap güzeldir. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaya çalışmak, ahirette efendim Allah'ın sevdiği e, kul olarak efendim e, cennete girmek. Hatta bazı kimseler cennette e, şey yapmıyorlar, sadece Allah'ın rızasını kazanmayı üstün bir düşünce olarak belirtiyorlar. Mesela bizim e, Nakşilikte ne var? Dört tane terk var. Yani e, terk dört şeyi bırakmak demek. Ama ikinci bir manası daha var terkin. E, bir başa giyilen kavuğun parçasına, dilim gibi olan şeyine de terk diyorlar. Mesela dört tane dilimi varsa dört terkli diyorlar. Sekiz tane ise sekiz terkli diyorlar. on iki dilimli bir kavuksa on iki terkli diyorlar. Nakşilerin bir kısmı dört e, parçalı başlık giyiyorlar. Ama bu dört e, dilim dört şeyi terk etmenin alametidir diyorlar. Dört şeyin terki, bırakılmasını remzediyor diyorlar bu dört tane dilim. E, onun için dört tane terkli şey başlık giyiliyor. Çünkü bu yolda dört terk var diyorlar. Birisi terki dünya. Yani bu dünya hayatının menfaatinin fani, geçici hesapların bırakılması. Yaptığı işi onlar için yapmamak. Yani para kazanacağım, mevki kazanacağım, itibar kazanacağım, oy kazanacağım gibi şeyler düşünmeden bir. Ve terki ukba, yani ahiret hesabı, efendim şu kadar sevap kazanırım, efendim şu kadar e, efendim mükafat alırım filan diye ahiret hesabı e, da düşünmeyecek. Efendim e, terki hesti, üçüncüsü varlığı terk edecek. Yani her çeşit e, benim dediği efendim şeyi e, gözünden, gönlünden çıkartacak. Efendim mevki, makam, efendim e, zenginlik, e, ilim, irfan gibi şeylerini, her çeşit müktesebatını, varlığını e, gözünden çıkartacak. Onlardan dolayı şey yapmayacak, efendim böyle kabarmayacak. Bütün varlığından geçecek. Üç. Dördüncüsü de terki terk. Yani bu terk ettiklerini de kafasına, gönlüne şey yapıp da ne büyük işler yaptım yahu diye onlardan dolayı da bir övünç olmasın diye onu da kafasından silecek. Yani yapacağı işi sırf sırf Allah rızası için yapacak diye söylemişler. Çalışmak yarıyor. Yani faaliyet, yorgunluk, çalışmak o bakımdan da ayrıca güzel bir şey, tatlı bir şey. Çalışmayı sevmeliyiz, boş durmayı sevmemeliyiz, tembelliği sevmemeliyiz. Bir anı, bir dakikayı bile boş geçirmemeye gayret etmeliyiz ve çok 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 kitap okumalıyız. Çünkü her kitap bir hayat demektir. Bir hayat tecrübesini insana kestirme yoldan, kısa yoldan kazandırıyor. Kıymetli kitapları çok çok okumalıyız. Kütüphanemizdeki kitapların hepsi okunmalı, bitmeli. Daha var mı diye aranmalıyız. Allah-u Teala Hazretleri böylece ilmi irfanını geliştiren ve İslam'a faydalı olan kul, İslam'a çok faydalı olan kullardan olmayı, her yönden faydalı olmayı cümlemize nasip eylesin. Rızasını kazanmayı nasip eylesin. Cennetiyle, cemaliyle cümlenizi, cümlemizi müşerref eylesin.